Heh. Hepinize merhaba, bugün beraber Slendrina THC'ler oynayacağız. Yanımda minik kardeşim Muhammed var. Muhammed de geldi. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Altıma sıçtım. Medium'da bitirmeye çalışalım. FNAF gelecek. Yarın gelecek ama. Ben bir günde bir video atıyorum biliyorsunuz. Şöyle bakalım. Neymiş lan? Harita. Ya, bokuma yaramaz. Oğlum biz nereden çıkacağız lan? Ha, unutmuşum lan. Bunu en son eski kanalımda Emre ile oynamıştık. Lan ne oluyor? Oyun kasıyor. Ananı. Ananı. Kapı açıldı. Kim var lan? Aha. Kitap varmış lan. Ne kadar malım. Eğer devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bağırma bağırma. Mal mısın oğlum? Al. Ya ne bağırıyorsun oğlum ya? Üf. Ya Muhammed harbi dayak yiyeceksin ha. Al öldük senin yüzünden.
Tam bir daha başlat.
Üf, Muhammed ya bir git ya. Üf. İyisin oynayacağım. Muhammed bağırmasaydı ölmeyecektim ben. Salak işte salak. Bağırıyorum mal mal. Allah'ım ya Rabbim ya. Burada kitap vardı. Hay anasını. Al. Nerede o şimdi kitap? Lan var hep senin yüzünden ha. Bağırmayacaktın orada. Salak gibi bağırırsan olacağı bu. Ananı sikeyim. Tövbe yarabbi, bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Ananı örümcek geliyor. Ay anasını, ben buradan nasıl kurtulacağım? Ola! Aha geliyor, hala geliyor ya. Aha. Şunu alabilir miyim?
Geliyor geliyor.
Buradan ne var daha? Ay ben sıçıyorum. Baba. Gelmiyor, tamam. Neredeyiz biz? Anasını. Bu camış bizi öyle kovalıyor ki anasını. Böyle. Nene çıkacak değil mi? Bismillah. <laughs> O neydi lan? Oğlum ben neredeyim? Aa anahtar. Kitap. Örümcek gelecek sıçtak. Buna dolap. Onu satayım.
Ne var lan?
Geliyor baba. Soda. Geliyor, dur geliyor. Bitirmeye çalışacağım. Geliyor.
Bismillah. Ananı satayım. <clears throat> Sıçtım altıma.
Geldi gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bu ne lan? Ay, korkmuyorum lan. Muhammed yüzünden korkuyorum ben. Oğlum video ne ara 5 dakika oldu ananı. Arkanızdan dın diye ses çıkınca slendrina geliyordur. Onu satayım. Yine bulaştı ya <laughs> zaten. Ya oğlum bak. Deleceğim ha. Sıtak.
Abi nine geldi.
Baba.
Abi nine geldi şöyle.
Nine geliyor. Aha ne dedim bak nine geliyor.
<laughs> Nine
Nine nine.
İki kişi arkadan.
Aa Sıtak. Oo. Gelmiyorlar tamam. Hiçbir şey yok. Aha.
Geliyor geliyor.
Geliyor, ayak sesi duydum, ben de duydum. Geliyor. Sıçtık. Aha. Aha.
Dikkatli ol. Çıkabilir.
Sıçtık. Sıçtık. Aa buranın anahtarı. Onun çıkayım. <laughs> O neydi lan? Sıçtım altıma.
Yine geliyor.
Nine geliyor. Bak burada nine çıkıyordu.
Bak gelecek.
Baba. Ya ben niye değişik değişik ses çıkarıyorum, ben mal mıyım?
Nine geldi.
Baba. Yine geliyor ya minnak kafa. Şuraya kaçayım. Kapa kapıyı.
Neden ki?
Bismillah. Bismillah. Çıksam var ya öldürür beni. Çıkayım. Gitmiş.
Önden çıkarsa.
Öl.
Ay sesi
Burada biri geliyor. Arkamı dönsem slendrina çıkacak. Nine var ha orada. Yok. Tamam. Allahu Ekber. Aha kitap. Lan bitireceğiz bitireceğiz, korkma. Muhammed dur. Muhammed dur. Nine geliyor. Sıdık. Sıdık. Sıkıştırdılar.
Yine geliyor.
Kapa kapıyı kapa.
Yine kapattım.
Sıçtık. Sıçtık. Sıdık. Nine yapma Allah rızası. Aha öldüremedi salak. Salak, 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 salak. Salak ninecik. Gider misin? Aha.
Hadi.
Geleceğim, geleceğim. Nineye gelmiyorsun değil mi aşkım? Ananı. Nine aşkım peşimi kovalamayı bırakırsan.
Geliyor geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Allah. <gasps> Sıtak. Geliyor. Aha. Ne yapıyorsun yine? Salak gerizekalı. Kaldı. Gebersin oradan. Orospu. Gelmiyor. Muhammed gelmiyor, korkma. Buraya gideyim. Bok yok.
Nine gelince.
Buradan geliyormuş bir de. Geldi. Okey. Bismillah. Nasıl bulacağız? Tamam, yok. Yok.
Örümcek çıkıyor. Nine geldi.
Bismillah. Aa. Anahtar buldum. Buraya gidelim. Arkamdan biri mi geliyor yoksa ben böyle? Aha. Kitap çıkarsa ben malım. Yok. Tamam. Şöyle bakalım. Aha. Onun sikeyim. Aha. Onun orada bir... <gasps> Sıçtım. Ne oluyor oğlum? Sıçtım altıma. Allah'ım bismillah. Ay. Ya ben niye aynı yerlere geliyorum ya? Allah Allah. Ananı sikeyim. Sıçtık. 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 Bakayım. Ya geliyor oğlum, bu ne hızlıymış lan?
Bakayım.
4 tane kitap kaldı. Aa, sıkıştırdılar, sıçtık. Kesin buradan yine çıkacak çünkü hep burada çıktı. Sıçtık. Sıçtık. Aa, sıkıştırdılar, sıçtık. Ne oldu lan, gelemiyor mu lan? Minnak. Minnak.
Sana nine çıkıyormuş şimdi.
Velet. Gelmiyor. Okey. <laughs> Velet kaçtı. Ananı sikeyim slendrina. Geliyor ha. Onu kasıyor. Oğlum biz bu oyunu bitirmiştik lan. Keşke silmeseydim o videoyu. Ama bir yıl önce amına koyayım.
2000
Bismillah. Aa oğlum yine geldi ya. Üf.
2000
Ya bıktım ama ben bunun peşinden koşmaktan.
2002.
Sen illa geleceksin değil mi?
2002.
Ananı sikeyim. Tövbe tövbe. Aha.
Gerçek nine. Ninemiz gelecek.
Ya abi, bana boş boşuna anahtarlarımı niye harcatıyorsun ya? Hiçbir şey yoksa öf. Gitti, anahtar çıktı. Aha. Sonunda be. Bir kitap bulabildik 2 saat sonra. Şuradan gireyim. Aha.
Nine.
Bok yok. Ananı. Kimse yok. Ananı slendrina mı? Şöyle gireyim. Bok yok. Ha, bu kapıları ananı sikeyim. Tövbe.
Nereden çıktı? Tövbe tövbe.
Sıçtık. Sıçtık. Oy, fake gel. Fuck yedi. Fuck you.
Kırmızı kasa.
Fuck you bitch. Oğlum, göremiyorum lan. Aa, gitmiş. Kaçtı. Velet. Kaçtı. Oha. 10 dakika olmuş lan. <clears throat> Üf ya. Üf. Sizle mi uğraşacağım amına ya? Ya bak.
Nine.
Ya ben deleceğim bu nineyi ya. Geliyor mu? Bakayım. Yok. Bunlar da kör ha. Anasını. Ya nine ya nereden çıkıyor ya? Deldimin ninesi ya. Benim <laughs> deldimin ninesi. Nine. Nineymiş bir de. Ne biçim ninesin lan sen? Oç. Geleyim mi? Şöyle gidelim. Oha! İki kişi geliyorlar. Ya sıçtık sıçtık sıçtık. Hop girdi. Selamun aleyküm. Fake attım. Orada kitap var. Sus onu nasıl alacağım ben? Sus. Sus.
Ya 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 ya.
Hoppa zıt renke. Salak kapıyı kırdı. Şuraya gireyim. Zıt renke. Mimi görmedi.
Görmedim Mimi. Gitti Mimi.
Mimi pipi.
Pipisi de var.
Seninkinden büyük. Oo. Nelere geldik be. İyi. O piti piti petrol ofisi.
Yandım.
Buraya gireceğim.
Nine var.
Yine çıkarsa ben salam. Zaten
<laughs> Bak salaksın.
Ehem. Ehem ehem ehem. Ay kim kapıyor lan derdimin kapılarını? Oğlum biz niye hep aynı yerde geziyoruz lan? Neredeyiz lan? Şu feneri de kim kapatıyorsa lele cele dede. Ne bakıyorsun lan?
<laughs> Görmedim bunu.
Şöyle gireyim. Yine aynı yere geldik ya.
Hele
<gasps> Suda! Şöyle gireyim de görmesin. Salak! Yine fake attı.
Ne oluyor?
Kapıyı kırıyor ya.
Kırıyor.
Kapıyı kıracak salak. Ya yine mi geldim buraya? Neyse buradan başlayalım. Şöyle dümdüz gidelim. Kim geliyor lan? Onu. Şöyle gideyim. Bok yok. Tabii ki bu oyunda hiçbir bok yok. İnanmayacağınız da. <laughs> Ay ne oluyor ya? Neneciğim senle mi uğraşacağım ya? Allah'ım yarabbim. Bok yok. Bok yok. Ay bunun yine aynı yer. Ya. <laughs> O neydi oğlum? Aa sıçtı. O Muhammed o neydi lan?
O neydi?
<laughs> Muhammed biz ne yaptık?
Abi şöyleydi kapının orada.
Buradan da aa süper. <laughs> Aa sıçtım. Sıçtım. Arkadaşlar burada videoyu bitirsem mi? Abi ya zaten kitap bulamıyoruz buna ya. Ne yapacağız? Sıçtık. Saat 10. 10 saat ne ara 11 ya? Ben video başladığımda 10, 10'u buçuk geçiyordu. Muhammed bir dur lütfen. Tırstım. Onunu.
Arkaya baksana.
<laughs> Ay yine gelecek bu ya. Ne orada lan? Lan orada aslında. Aa. Kitap yok değil mi? Aa varmış lan.
Aha. Allah'ım. Ölürsem sıçtım. Sıçmamışım.
Niye başladı?
Selamun aleyküm, adım Azrail. Nasıl fake attım gördün mü? Bok oldu.
Ben onun üstünde sıkıyorum.
Aha. Buraya girmedik değil mi? Bak geliyor yine zıt Erenköy yol. Allah ben videoyu bitireceğim, yeminle bitireceğim. Hep aynı yerleri. Aha. Buralara hiç girmedik lan. Ne yapıyorsun benim canım mimim?
Sen de
Benim peşimden niye koşuyorsun canım? Aşkitom. Askitom benim peşimden koşmayacaksın değil mi? Yine aynı yer. Ananı sikeyim. Üf. Leş gibi koktu ya. Önce osurdun mu lan? Zıt Erenköylü. Ya. Aha girmemeliyim buraya. Salak. Aa, bir tane kitap kaldı. Mama oyunu bitireceğiz. Bir kitabı bulduktan sonra oyun Zıt Erenköy diye bitiyor. Ananı. Isırırım ha sen o dudaklarını slendrina. Sen o güzel dudaklarını yerim. Biraz malım herhalde.
Ses geliyor.
Nine geliyor. Nine sen mi geliyorsun lan puç? Oraya girmemişiz. Oğlum kitap sandım lan. Yokmuş. Zaten ne var ki oyunda?
Yine gelecek. Oraya girme.
Ay anasını ya. Aynı yerlere girip duruyorum ya. Onun kaç. Sıçtık. Anahtarım da yok.
Kocaman kafa gelmişti.
Lan anahtarım da yok. Ben ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Sıçtık.
Şişti.
Sıçtık.
Poktuk. Ne yapacağız? Dans.
Oyunu 20 dakikaya mı bitiriyorum ben bu oyunu yalnız? Şu versin. Az önce nineden kaçtığımız yer. Yine geliyor bak, bu tarafa döndüğümde Zıt Erenköy diye önüme çıkıyor amına koyayım.
Erenköylü nerede?
Şöyle gideyim.
Zıt Erenköylü nerede?
Üf.
Zıt Erenköylü. Neredesin?
Ya burada da hiçbir şey yok ya.
Zıt Erenköy.
Hep aynı yer, hep aynı yer, hep aynı yer, hep aynı yer ya. Ağlayacağım.
Zıt Erenköylü.
Ma, buralara girmedik herhalde. Bakalım mı? Şöyle. Orada nine var. Çünkü az önce orada nine kovaladı.
Bu labirent oyununu da ne ara 18 dakika oldum be.
Arkana bak.
Bakayım. Yok. Burada kitap oluyordu. Böyle gideyim ben şöyle. Oh. Bok yok. Ya arkamdan kim geliyor? He, ben yürüyormuş. Öf. Kardeşim ya.
Nam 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 nam.
Üf. Aha. Yine geliyor.
Nerede nineciğim?
Onun geliyor.
<laughs>
Sıçtık.
Nineciğim, nineciğim niye sen katil oldun bizi öldürüyorsun?
<clears throat>
Niye? Nine hadi bizi öldür.
Aha.
Nine. Öldür. Nerede la? La bak sen osurdan yere videodasın.
Şakasına osurdum. Şakasına osurdum.
Yo osurmadın.
Yerim ha.
Osurdun.
Aa! Hiç girmediğimiz bir yer. Burada da tabii bir bunun arkasından kitap çıkarsa çok mutlu olurdum. Ama yok. Şöyle. Bak buralara biz hiç gezmedik. Gezmişiz. Bir dur lan. Ne yalıyorsun oğlum? Yalama lan.
Yalvardım. Anne.
<gasps>
Geliyorum. Kaç. Kaç. Nineden kaç. Kaç.
Karşıda.
Kaç. Öleceğim.
Öyle. Aa, hayır ya. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Video bitti. Video bitti.
Hayır.
Video bitti.
Neyse. Video bu kadardı. Like atıp. Dur, devam edebiliyor muyuz? Edemiyoruz. Neyse. Bunun devamını veya başka oyunların oynaması için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.